Moon Popcast'in bu bölümüne hoş geldiniz. Ben Sefer Doğan Özdoğan, konuğum Mert Tanrıkulu. Bugünkü podcast'imizin son bölümüne geldik. Son bölümde Mert Tanrıkulu'ndan bugüne kadarki tecrübelerinden ve aslında e, Moon sürecinde de başından bu noktaya kadar belli aralıklarla sürecin içerisinde olan e, fikirlerini, tavsiyelerini, önerilerini bizden esirgemeyen e, kendisine bir kez daha teşekkür ederim. Bugün de bizimle olduğu için. Moon hakkındaki düşünceleri ve yakın gelecekte Moon'la ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Moon inanılmaz akılcı bir startup'tı bir zamanlar. Yani altyapı fikri inanılmaz yüksekti. Bence şeye de ulaştı. Yani benim tahmin ettiğimden daha üst bir düzeye ulaştı. Ee, şöyle Moon'un ben yani Moon'un bence altındaki en güzel aslında fikir diyelim. Bizim işimizi kolaylaştırması. Yani bizim işimizi şöyle kolaylaştırması. Basit bir dille bir müşteriye, şimdi biz piyasada çalışırken çok fazla şuna karşılaşıyoruz. Ee, bir müşteriye bir şey anlatırken bunun arkasından bir de revizyon süreci oluyor. Bu revizyon sürecinin hikayesi şöyle. Bir müşteri geldiğinde ben ona bir revizyon yaptırdığımda bu revizyon süreci işte müşteri bir talep, işte şunu da görelim olduktan sonra o bunu veriyor. Ben o içeriye bunu veriyorum. O işte kendisi bir şey katıp bunu veriyor. O tekrar bundan böyle dönüyor. Tekrar böyle dönüyor. Sürecini bir kere aradan kaldırıyor. Bu çok çok önemli bir şey. Ee, bir de işte ben mermeri, ahşabı, taşı, demiri, korteni hani arka arkaya hemen aynı süreç içinde gösterebiliyorum. Aynı mekan içerisinde gösterebiliyorum. Tek linkle bunu ona paylaşabiliyorum. Paylaşabildiğimin dışında bunun bence ilerleyen sürecde esas fiyatlandırabiliyorum. Son, günün sonunda da aynı masada, oturduğum masada çayımı kahvemi içerken, çayımız kahvemiz yok bu arada. Çayımı kahvemi içerken bildiğim bir anda şey, e, işi bitirmiş oluyorum aslında, sorunu çözmüş oluyorum kafamdaki ve bir sonraki işe geçebiliyorum. Şöyle bir şey var. Her çalıştığımız insanın bir işi daha var. Hep benim de başka bir işim daha var. Bunların arasındaki süreci bir kere deli gibi kısaltıyor. Bunun maliyetlendirmesini çok kolaylaştıracak ileride eminim. Bu arada ben bence Moon'un en büyük sürecindeki e, ilerlemesi gereken noktanın artık ona evrilmesi gerektiğine inanıyorum. Ve içerideki datası olan firmalarla beraber bu ürünleri hızlıca seçenekler arasında değerlendirebiliyor hale geliyorsun. Bu bana ne katkı sağlıyor? Birincisi yenileştirilmiş bir tasarım yaptırıyorsun sana hızlıca. İkincisi ikna kabiliyetini çok yüksek arttırıyor. Üçüncüsü insanlara bir şeyin kalitesini, çünkü ikna kabiliyetinden kastım oydu. Bir insana bir şey anlatmaya çalışırken ki elindeki ya bak böyle olsa da güzel olur kısmını daha çok daha hızlı atlayabiliyorsun. Seçeneğin bollaşıyor. Böylece tasarımın özgünlüğü de artmış oluyor. Ve e, aynı masadan herkesin mutlu bir şekilde kalkmasını sağlıyorsun.
Evet. Peki üretici tarafıyla ilgili. Yani Moon'un dünyasında, Moon'un geleceğinde üretici neden olmalı? Ee, bu, buna değinmek gerekirse bir mimar olarak e, aktif e, birçok markayla çalışan, birçok markanın ürünü değerlendiren noktada olan birisi olarak
Ya bu, bu üreticinin bu üreticinin vizyonuyla çok alakalı. Yani bu üreticinin vizyonuyla neden alakalı? Şimdi A üreticisi veya B üreticisi gelip de şimdi iki tane üretici ön, şey önümüze alalım. Bir tane üretici buna Moon'a katılmak isteyebilir, bir üretici katılmak isteyebilir. Bu da bir platform var. Bu platformda ilerleyen süreçte bir sürü mimarlık ofisi olacak. Her mimarlık ofisi demek artı yapay zekalar. Bildiğin deli gibi bir şey, fikir havuzu olacak içeride. Şimdi o fikir havuzunda yer almak isteyen adam ve ürününü, yani birincisi onun açısından zaten ürün pazarlaması kolaylaşacak. Çok basit. Yani kendim, ama ben bir pazarlamacı değilim. Ben mimar tarafından baktığım zaman bu hikayeye, bir mimar bir tasarımını yaparken ne ister en çok? Elindeki verinin veya işte hayal gücünün hızlıca hayata geçmesini ister. Doğru mu? Bu hayal, hayal gücü ne kadar kısa sürede hızlı, ne kadar kısa sürede şey, hayata geçerse o kadar kendini başarılı hisseder. Kendini tatmin eder yani kısacası. E ben şimdi bir hızlı çözüm bulabileceğim bir alan bulmuşum kendime. Orada da işte dediğim gibi işte marka vermeden A seramik, B seramik, C seramik firmaları var. Bir de dışarıda D seramik firması var. Şimdi benim ilk otomatikman tercihim o sistemin içinde her şey entegre olduğu için A seramik, B seramik, C seramik firmalardan birini tercih etmek olacak. Bunların arasında kendi sınıf ve kalite farkları olacaktır mutlaka ki. Onların arasındaki filtrelemeyi hızlı yapabiliyor olacağım ve ürünleri seçimini kolaylaştıracağım. Aynı şekilde bu mobilya için geçerli. Aynı şekilde için bölme sistemleri için geçerli. Yani çevreme baktığımdaki bütün malzemeler için bu tek tek geçerli hale olacak. Düşünsene ben burada bunun kararını verirken A firmasını arıyorum. Bunun teknik spesifikasyonlarını istiyorum. Ee, kendi projem için dayanımlarına bakıyorum tek tek. Arkasından işte bununla ilgili olmuyorsa B firmasına geçiyorum, C firmasına geçiyorum. Sadece bir ürün için bile bu kadar gezerken bizim ekipten birileri veya ben bunun hepsini tek bir tıkla yapabiliyor halde olacağım. Bu dolayısıyla üretici açısından baktığınız zaman ya benim bu listemin içine girmek isterse girer. E, girmek istemiyorsa da benim yani benim işimi kolaylaştırmayan üretici de benim neden işim olsun. Çok basit mantıkla yani.
zaten e, her geçen gün alternatifleri ekleniyor olacak. Böylelikle nasıl ki bugüne kadar Google'da ön plana çıkmak, dijital bir dünyada ön plana çıkmak önceliği varsa, fuarlara katılmak önceliği varsa.
O arada üretici senin önüne... Bu arada bu zaten şu anda da böyle ki şu anda da yani şöyle söyleyeyim, e, yani senin satış yıllarından tut. Hani şu an bu ofiste yaptığım görüşmelerin hepsini tut. Bu ofiste neden üreticiler inatla gelmeye çalışıyor? Kendi malını hem pazarlamak, satışı sağlamak için hem de belli projelerde yer alabilmek için. Yani eskiden şöyleydi. Şimdi biz ilk mesleğe başladığımızda bu da genç mimarlara bir tavsiye olsun aynı zamanda.
Ee, eskiden şöyleydi. Sen bir malzeme seçiyordun, bir hayal kuruyordun ve o malzemeyi seçerken e, o firmaya aslında biraz tabi kalıyordun. İşte atıyorum bir seramik çeşidi vardı ve o seramik çeşidi sadece bir firma tarafından üretiliyordu ki artık günümüzde neredeyse böyle bir şey kalmadı. Ee, ve sen o firmanın peşinde şeyi peşindeydin. Nedir adı? İşte o malzemenin işte stoğu, kendisi, stoğu var mı yok mu, önceden kapatması, şekli, işte seramik için konuşalım kestirilmesi, yani senin için özel hazırlanması, ebatlanması vesaire, bunların peşine koşuyordun. Şimdi artık bu bitti. Artık e, yani şöyle yeni mezunken bunlarla gene uğraşmaları gerekecek. Artık bir süre sonra ne oluyor? Belli projelerde yer alıyorsun ve o projelerde ikinci aşama için söylüyorum. O satış arkadaşımız e, bize malını satmaya çalışıyor. Yani toptan veya perakende şekilde bir malını satmaya çalışıyor. Üçüncü aşamaya geçtiğimizde ki bence artık en keyifli aşaması bu. Artık mailler şey şekline geliyor son işte beş senedir falan. Siz şu projeyi almışsınız, biz bu projede sizinle yer almak istiyoruz. Bak artık satış da değil olay. Olay projede yer almaya da dönüştü. Dolayısıyla şimdi yeni mezun bir arkadaşımız tabii ki de projesel sınıfları olaraktan daha belki yani zorlanabilir başlar büyük, büyük projelere girmeye ama ilk başta o şeyden başlarken, e, malzeme seçiminden başlarken arkasından o malzeme insanlar istekli bir şekilde, istekli bir şekilde gelmesi bizim açımızdan açık konuşacağım ne işe yarıyor? E, elimi güçlendiriyor. Çünkü ben bu sefer tasarımda daha özgürleşebiliyorum. Ya ben eskiden altmış altmış bir seramikte atıyorum mecburiyette kalmak zorundayken artık ebatlandırdığım ve kendi belki kendi tasarımım olan hatta seramikle daha da bombası e, müşteri karşısına çıkabiliyorum ve ürünü kendi isteğim şekilde üretebiliyorum. Bak bu çok değerli. Ben bir bir mimar açısından en değerli şeylerden bir tanesi bu bu arada. Kendi istediği şekilde üretebilmesi. Bizim en son projemizde bir psikolog ofisinde şöyle oluyor. Bir sunum yapıyoruz arkadaşlar, içeride çok güzel bir tasarım yaptılar şey ciddi anlamda. Ve şöyle bir şey gerçekleşti. Gördükleri anda bayıldılar. Bak gördükleri anda bayıldıklarında ben otomatikman bunu üreticisine ve uygulamacısına şu cümleyi kullanabildim. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bak burada es- esnemeyeceğiz. Hani bunu istiyoruz. Bunu istiyoruz demesi gerçekten çok güçlü bir hale geldiğinin anlamına gelebiliyor. Bu da keyif veriyor. Bu arada şöyle, karşı taraf seni zaten karşı taraf da esnemek zaten istemiyor. Çünkü diyor ki vay diyor tamam o zaman e, bunu yapalım ve çünkü bunun arkasından hani bu mimar mutlu oldukça biz bununla çalışmaya devam edeceğiz ve bununla beraber de hani hep beraber kazanacağız. Aslında herkesin win'ine geçiyor yani. Müşteri mutlu, ben mutluyum, uygulamacı mutlu. Herkes, o günün sonunda şeye gidiyorsun. Nedir adı? İşte bir yarışmaya gönderiyorsun. Yarışmadan kaynaklı başka bir işte öğrenci arkadaşımız bunu arkadaş şey arka planda araştırıyor. Karşına geliyor diyor ki ben sizin şu projenizi şu yarışmada gördüm ve şey çok etkilendim. Ben de bu tarz tasarımlar yapmak istiyorum. Yani bak otomatikman şey döngüyü o kadar güzel tamamlıyorsun ki böyle bir sistemde. Dolayısıyla şimdi Moon'un buradaki yerine <clears throat> Moon'un buradaki yeri Ben otomatikman orada dediğim gibi firmaları seçerken, karşımdaki firmaları seçerken bunun içinde var mı bu firma, var ya da yok. Niye var ya da yok diye filtreliyorum kendime. Çünkü ben oradaki o sistemde müşteriyi çok hızlı bir şekilde ikna edebileceğim. Çok hızlı bir şekilde çeşitlerini gösterebileceğim. Bu masada, oturduğum masada bu tasarımın ana kararları alınmış olacak. Mutlaka ki detaylarda bir sürü şey çıkacaktır. Mutlaka bunun zaten bence oraya girmemesi bile gerekir. Yani o kadar sorunu çözmeye uğraşmaması gerekir. Bana şeyi versin. Nedir adı? O sahneyi versin ve o sahneyi ben müşteriye yerinde gösteririm. A R'la, V R'la. Yerinde gösterebileyim ve bitsin. Bu kadar basit.
Peki yapay zeka. E, V R ve A R deneyiminde Moon'da yapay zekaya konsept tasarlatmak, içerideki geçmiş alışkanlıklarınız, daha önce beğendiğiniz ürün grupları veya daha önce hazırladığınız Moonboard sahneleriyle örnek oturma odası, örnek çalışma odası, toplantı odası konseptleri çıkarttırmak. Bunlar böyle günlük iş akışının içerisinde bugünün teknolojileriyle ne kadar heyecan verici
Ee, çok.
veya ne kadar efektif.
Ama bak sana söyleyeyim. Çok açık konuşalım. Çok. Ama işte bu benim için değil, bu atıyorum şey için. İşte mesela yeni mezun mimar arkadaşlarımız, piyasaya yeni giren mimar arkadaşlarımız, yeni tutunan mimar arkadaşlarımız için bence daha geçerli. Niye dersen çünkü ben orada mesela şimdi yapay zekanın yaptığı diyorum, ben yapay zekayı şu an tasarımda kullanmamaya özen gösteriyorum. Niye dersen çünkü o benden artık çıkmış oluyor. Aslında başka dünya, benim tasarımdan daha güzel olduklarını tartışmayacağım ya da
Belki de Pinterest mimarisinin yapay zeka mimarisiyle artık yer değiştirdiği bir durumdan bahsediyoruz.
olabilir. Yani şöyle şimdi diğer konuda şimdi benim tasarımım demem için bir tasarıma e, veya ofisimin bir tasarımı veya işte zaten bizim ofiste biliyorsun şey yok. Hani her tasarımcının kendi imzası vardır. Ben onunla hiçbir şekilde karışmam. Yani o, öyle bir egaliteryen olduğumuz için onun yaptığı bir tasarımı ben kendi tasarımım demem. Veya onun tasarımı ama onlar adına konuşurum yani. Onlar da bu konuda destekler beni. Onun tasarımı diyebilmem için yapay zekayı minimumda tutmam lazım. Yani ben tasarım yaparım, sonra bunu güzelleştirmesi için yapay zekaya atarım. O bir ayrı bir mevzu. Ee, tasarımı sıfırdan yapay zeka yaptırmayı ben satamam. Pazarlayamam yani fark olarak. Ama bunu işte yeni mezun bir arkadaşımız kendini geliştirmek için, piyasayı öğrenmek için araştırma bazlı özellikle kullanırsa, e bunu da yani Moon'la birleştirmeyi mi düşünüyorsun bilmiyorum ama bunu Moon'la birleştirip sonuca ulaşırsa onun için bir kere çok çok daha hızlı olur. Ha bu arada orada da bir ufak bir tavsiyeyi de sesle vereyim. Eğer ki bu arkadaş sadece bunu yüklenirse bir yerden sonra bilsin ki bundan binlerce kişi de aynı şeyi yapmaya başlayacak ve yapıyor olacak.
Evet.
Dolayısıyla artık onun hiçbir değeri kalmamış olur. Yani bu da bir gerçek. Senin yaptığın sistemin bir değeri olur ama e, o arkadaşın bir değeri kalmaz. O arkadaşın kendi değerini bulurken bunu bu aradaki şimdi ne yapacak? Para kazanmaya. Şöyle hatta onu şöyle açıklayayım. İlk renderlar yapılırken bundan on sene önce render kare başına üç bin liralar, dört bin liralar, yani o zamanlar dolarla hatta ne kadar hatırlamıyorum, bin dolarlar falan, iki bin dolarlar konuşuluyordu. Şu an render karesi ne kadara düştü? elli liraya.
Ama ya geçen gün şey gördüm bir yerde set render satıyor.
iki yüz elli bin tane render setinin olduğu bir disk satıyor.
Ha. Evet evet var öyle.
üç bin dolara, beş bin dolara.
Aynen. Yani diyor bak iki yüz elli bin tanesini e çünkü şöyle.
Bir sürü bir sürü farklı konsepte render alınmış renderlar var.
Bu da o bak o da zaman kısa zamanı daha da kısaltıp nasıl satabilirime geçmiş var. Çok komik. Niye dersen çünkü zaten senin bunu yapay zekaya yaptırıp yazdırıp tamam mı? Hani bana atıyorum işte bin tane render ver demenin süresi bin tane render'ın işte tık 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 çıkma süresi. Yani olsun olsun on beş yirmi dakika. Abi de onu satın alman da beş dakika. Yani anladın mı? on beş yirmi dakikayı beş dakikaya düşürmüş ama onu tekrar tekrar tek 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 bakmak, anlamak.
Bakmak, anlamak, ürünlerin
Yani zaten iki yüz elli bin tane satın alsan da aynı şey ki. Bu arada hepsine bak, yani bakman gerekiyor bir kere yani. Bir de ya çok zor şu konular. Bakacaksın, onu özümseyeceksin. Oradaki olabiliteyi, yani çünkü yapay zekanın her şeyi maddiyatta yani şöyle inanılmaz güzel tasarımlar çıkartıyor. Zaha Hadid tasarımlarını bir saniyede çıkartıyor. Eyvallah ama şimdi zaten onu tasarlarken arka tarafta bir maliyeti de bir tık da olsa, ne kadar şey de olsa, az da olsa, bir tık da olsa göz önünde bulunduruyor. Veya malzemeyi göz önünde bulunduruyor. Yapay zeka bunu bulundurmuyor. Bunu yapay zeka zaten maliyeti de göz önünde bulundur diye dersen
tabii bu baktığınız zaman ürünü de yapamıyor. Yani ürün de değil. Yani tamamen görsel odaklı gidiyor yapay zeka.
şöyle onu yapabilirsin.
Ürün tanımı, ürün niteliği odaklı gitmiyor.
Yapay zekada bunu ürün niteliği ve maliyet nitelikli yap-, yaptırabilirsin bu arada.
Onu biz, onu Moon olarak biz yapmaya çalışıyoruz.
Bak zaten şunu söylüyorum. Hayır, yapay zekada bunu yaptırabilirsin. Bunun dışında bunu da yaptırabilirsin. Bak ben sana hayır sıfırdan tasarımı diyorum. Komple tasarımı. Şey, senin ürünlerinin olan tasarımı değil. Hani o şey var ya işte atıyorum dağın ortasında az önce konuştuğumuz ev gibi, camdan ev gibi, tamam mı? Bunu yapay zeka yapabilir.
Evet.
Anladın mı? Maliyet ve şeyle de yapabilir. Ama gerçekçiliği yok. Çünkü gerçekçiliği bu sefer Türkiye piyasasındaki gerçekçiliği şöyle yok. Kısa vadede yok. Türkiye piyasasındaki bütün cam firmalarından fiyatını alması lazım. Stokunu kontrol etmesi lazım. Ben mesela burada Moon devreye giriyor aslında.
Veya işte onun uygulamacısını bulacak vesaire.
Anladın mı? Ma- Moon, o Moon orada aslında, yani aslında yapay zeka orada Moon'u desteklemiyor. Ben sana söyleyeyim bu arada. Aslında Moon orada yapay zekayı destekliyor.
Evet. Evet.
Tam olarak yani. Hani yapması gereken işlevsel göre. Çünkü yapay zeka zaten bunu hesaplamaya kabiliyeti var ama elinde datası yok. Datayı buradan Moon'un sağlıyor olması lazım.
İşte tam da burada üretici kısmına değineceğim. Ee, ülkemizdeki üreticilerin çoğunluklu bir kısmının, yani hatta hemen hemen hepsinin her sektörde bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar kendini dijital anlamda dünya çapında anlatabilecek ürün kimlik verilerine, ürün kimlik kartlarına, ürün kimlik tanımalarına e, hakim olan firma sayısı çok az.
Heh, zaten onu diyecektim ben de.
Yani bugün e, ülkemizde gerçekten en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu.
Yan, en çok yanıldığım nokta benim gördüğüm o.
E, bugün üreticilerimizin, e, mimari ürün üreticilerimizin, iç mimari ürün, ürün üreticilerimizin gerçekten e, ürünlerini dünya çapında anlatabilecekleri, e, dünyanın herhangi bir noktasındaki bir mimara, bir son kullanıcıya e, bu ürünü sunabilecekleri formasyonları yok.
Bu zaten Avrupa için geçerli değil, bütün dünya dediğin gibi için geçerli bu arada. Yani bu böyle Zimbabwe'deki herhangi bir atom bilmem ne üreticisi için de geçerli olabilir. Ama işte zaten bence en büyük yanıldığım nokta bu derken bunu kastediyorum.
Sisteme zaten herkes girmemeli. Kaliteliler girmeli. Zaten vizyonu olmayan şeyin e, bir üreticinin bence çok orada çok işi olmamalı. Yani biliyorum şey, sen böyle küçük firmaları da alıp destekleyip böyle büyütme peşinde bir planın, yani şeyin de var. Bir hayalin de var ama karşındaki şey vardır ya, anlatabildiğin karşıdakinin anlayabildiği kadardır. Ya adamın kapasitesi o kadar. Yani bu kapasitenin üstüne çıkma ihtimali yok. Şey olarak yok. Yani sadece üretim kapasitesi anlamında değil. beş tane daha makine koyar üretir. Kabul ediyorum. Ama bu vizyonu var. Çünkü senin bu söylediğin vizyonu Moon da kendini geliştirecek. Yani bundan beş sene sonra Moon da başka bir seviyeye ulaşmış olacak.
Tabii.
Dolayısıyla e, gidip de şimdi o adama zaten şu anki sistemi anlatamıyorsun. Yani zorlanıyorsun bu konuda. Yani ben diyorum ki onun yerine sen bunu bırak. Sen bunu yap kendi sistemine. İçerideki vizyon firmalarla yap. Adam bunları görerek vizyonunu kendisi geliştirsin. O onun vizyonunu geliştirmeye uğraşmak yani bilmiyorum, bence ütopya yani açıkçası. O tam olarak ütopya hatta. Bence tek şeyiniz, noktanız bu. Yani oraya girip de her firma değil ama böyle e, gerçekten vizyon sahibi. Bu arada küçük firma anlamında söylemiyorum. Küçük firma olup da vizyon sahibi firmalar da çok var.
Tabii ikisi çok farklı şeyler.
Yani hani küçük ya büyük anlamında söylemedim ben hiçbir şekilde.
Yani hiç...
Sektör lideri falan. O hiç önemli değil. Küçük ama vizyon sahibi firma da burada çok hızlı bir şekilde büyüyeceğine eminim ben. Ama işte o diyorum ya, önemli olan kelime o hani vizyon sahibi. Vizyon normalde vision demek. Vision demek hayal demek aslında. Yani hani hayalperestlik aslında. Visionary dediğin adam aslında biz böyle vizyoner dediğimiz şey aslında böyle çok yanlış kullanıyoruz o kelimeyi. Hayalperest demek. Vizyonerin Türkçe adı demek. Adamın bir hayalinin olması lazım. Öngörüsü değil. Hayalinin olması lazım. O hayali olmayan insanlarla e, böyle bir projede yapmak açıkçası zor.
Evet.
Geleceğe yönelik zor yani. Yoksa herkes girer, herkes iyi olur mutlaka.
Evet. Öncelikle çok teşekkür ederim bir kez daha. Ee, verdiğin değerli bilgiler ve paylaşımlar için. Bugünkü sohbetimiz yeni mezunlar için yol gösterici ve ilham verici oldu. Sevgili dinleyiciler, sizler de bu podcast'ten keyif aldıysanız daha fazla içerik için takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz.